Da belirtti. Büyükşehir Belediyesi'nin şu K D V'lerle ilgili bir sorunu var. Yani bunda bir inşaat atmayacaklar, bir proje yok, bir şey yok. Altı üstü bir kağıt üzerinde bir şey yapacaklar. Büyükşehir Belediyesi'nin her ay on milyon gibi bir kaybı var. E siz de bu saç ayağının bir yerindesiniz. Şu anlamda e, bu kentin patronlar kulübüsünüz. Bu sorun niye çözülmüyor? Yani iktidar partisi çözemiyor. Siz SATSO olarak ne yapıyorsunuz? Zaman zaman dillendiriyorsunuz bu sıkıntıyı siz de. Son durum ne?
Bu sorunu ilk dile getiren, hatırlarsan benim. Kimse bu konudan haberdar değildi. Biz bunu anlatmaya başladık. O zaman Zeki Başkan'dı. Zeki Toçoğlu'ydu belediye başkanı. Ee, o da yüksek sesle bunu konuşmaya başladı ve çözüm aramaya başladık. Biz bir iki tane çözüm de sunduk. Ee, işte defterdarlık, gümrük müdürlüğü, muhasebeciler, işte bizim e, şey odası başkanı, e, vergi dairesi başkanı hep beraber çalışarak nasıl çözülebilir diye bir çalışma yaptık. Bu dosyayı da ilgili Büyükşehir Belediye Başkanımıza, siyasilerimize de sunmuştuk. Ama çok oldu yani iki seneyi geçmiştir. Ee, sorunun ne olduğunu, nasıl çözüleceğini az çok biliyoruz. Ama çözüm merci biz değiliz. Çözüm merci e, siyaset. E, onlar da çözmek istiyorlar. Sadece Sakarya'nın problemi olmadığını biliyorum. Bir iki il daha var. E, çözüm Ankara'da. Benim yapabileceğim bunu dile getirmekten, kamuoyuna taşımaktan başka hiçbir şey yok maalesef.